Canım anne nokta com.
Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu yetişkin beremizin anlatımını yapmaya çalıştık sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Güzel, rahat, salaş bir model. Şöyle bir bakalım, çevirelim. Bu arka kısmını videoda da anlatırken bahsediyorum. Daha sarkık, daha e, salaş dursun isterseniz boy kısmını uzatabilirsiniz. Evet, şöyle tekrar bırakalım. Ve e, anlatımımıza geçelim. Geçmeden önce hemen şunu söyleyeyim. Lütfen videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. E, abone değilseniz abone ol yazısına tıklayıp kenardaki zile de basarsanız videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz diyoruz. Haydi bakalım şimdi anlatıma geçelim. Evet, elimde bu şekilde kalın bir ipim var arkadaşlar. Ve beş numara şişlerim var. Aslında daha kalın şiş tercih edebilirsiniz. Ben kısa, boyu kısa olarak bunları bulabildiğim için en kalın elimde bu varmış. Onun için beş ile yapacağım video kısımlarını. Belki normal örerken uzun şiş taktığımda daha kalın yapabilirim. Dediğim gibi ona göre kalın şiş tercih edebilirsiniz. Hemen ipimde bir dolaşıklık olmuş. Orayı açtıktan sonra şöyle ilmeğimizi atalım arkadaşlar. İlmek atarak başlıyoruz. Bant kısmından başlayacağız. yetmiş ilmek yaptım arkadaşlar. İpinizin kalınlığına göre zinciri ayarlayabilirsiniz. Ee, zincir çekip hani aynı şişinizle uyumlu tığ ile zincir çekerek bu başlangıç sayısını ayarlayabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre dediğim gibi. Şimdi şu şekilde düz alarak yapalım. Bu arada e, takipçilerimiz arasında haroşada takılan bir arkadaşımız, epey yazıştık, epey e, anlatmaya çalıştım defalarca videolar izlediğini, fakat haroşayı yapamadığını söyledi. Hani videonun aynısını yapıyorum fakat benimki haroşa gibi görünmüyor demişti. Bu da ona e, da yardımcı olacak şekilde yapmak istedim ki lastik kısmını haroşa yapalım.
Buradan onu da bilgilendirmiş, yardımcı olmuş olalım inşallah. Evet, e, bu şekilde bütün şişi boşaltıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi tek tek düz bir biçimde alarak. Evet, bütün ilmekleri bir şişte topladım. Şimdi çeviriyorum. Buradaki ilmeği bu şekilde aldım ve sonrasında yine düz olarak devam ediyorum. Bu şekilde bir yedi sekiz sıra o e, alın kısmına gelecek bantın kalınlığı ne kadar olsun isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Bakalım benim ipime göre kaç sıra olacak. Bu kalınlıkta ne kadar denk gelir tam bilemediğim için ölçü vermiyorum. Şimdi ördüğümüzde bakacağız diyorum. Ve bu şekilde düz örerek örgünün tersinden de düzünden de ilmeklerimizi düz alarak devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sıra sonu aynı şekilde arkadaşlar çevirip düz örmeye devam ediyoruz. Evet, yedi sıra yaptım. Örgünün düzünden de tersinden de düz ala ala haroşa şeklinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diş olacak şekilde ördüm arkadaşlar. Ee, burası bizim lastik yani bant kısmımız için yeterli. Şimdi modele geçeceğim. Burada bir tane düz alıyorum. En başta ilk ilmekten sonra bir tane şişimin üzerine atıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane şişimin üzerine atıyorum. Bu şekilde örgümüzün sonuna dek, sıramızın sonuna dek örüyoruz. Bir artırıp bir örüyoruz. Salaş bir model olacağı için bu sırada örgümüzün ilmek sayısı ikiye katlanacak.
Bir tane şişin üzerine bir tane normal örgü. Bir şişe boş, bir tane normal düz ilmek alarak gidiyoruz. Evet, son iki ilmek kaldı. Onları da yine yan yana düz iki ilmek gelecek şekilde aldık. Çevirelim. Burayı hep ters alarak diğer şişe geçiriyoruz. Bakın şu normal ilmeğimiz, şu arada şişe attığımız, artırma yaptığımız, hepsini de aynı şekilde ters alarak devam edeceğiz. Evet, arka sıramızı bitirdik. Tekrar örgünün ön yüzüne geldik. Şimdi şu kenardakini yine düz alıyorum. Şu artırdığım, şu da normal ilmeğimiz arkadaşlar. Bunu da şu şekilde ikisini bir alıp artırıyorum. İkisini bir alıp artırıyorum. Buradaki tek dikkat edeceğimiz, dediğim gibi bakın önce artırdığımızı almış olmak. İkinci ilmekte sabit ilmeğimiz. Zaten örgünün başında, sıranın başında öyle başladığınızda hep öyle denk geliyor. Bir çift alıyoruz, bir artırıyoruz. Bu sıramızda böyle bitecek.
Sıra sonuna geldik. Hemen şu detayı belirtmek istiyorum. En başta başlarken sabit ilmeğin yanında, burayı çok sık olduğu için açtıramıyorum ama e, sabit ilmeğin yanındakini çift aldık, sonra artırdık. Yani e, çift alıp artırma hep e, eş gitmek zorunda. Eğer çift alıp artırdıysak burayı çift alıp artırarak bitireceğim arkadaşlar. Ola ki başında e, artırıp çift alarak sonra çift alarak başladıysak burada son çift alacağız. Artırma yapmadan bitireceğiz. Ona göre, yoksa model eğri gider. Sağa sola kayma yapar. Bilginiz olsun bu konuda da. Evet, yine burayı çevirdim ve ters alarak bu kısmı tamamlayacağım. Arka modelin arka kısmı zaten hep ters örülecek. Hiç değişiklik yok. Benim şişlerim kısa olduğu için birazcık dar geliyor ve zorlanıyorum ama normalde uzun şişle daha rahat örebilirsiniz. Tabii ki uzun şiş tercih edin onun için. Evet, bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. Evet, sonraki sırada şu en baştakini yine düz alıyorum arkadaşlar. Bir tane artırıyorum. Bir tane normal örüyorum. Sonra artırıp yine çift alıyorum. Artırıyorum. Bakın yine baş tarafta artırdığımız sonra sabit ilmeğimiz şu şekilde bir görüntü çıkıyor ortaya. Yine artırıp çift ala ala. Hani başlangıç ve bitiş sıraları önemli zaten. Onun dışında orta kısımlarda gidişat hep aynı. Artırıp çift alıyoruz. Oralarda hata yapma şansı çok düşük zaten. Yeni başlayan arkadaşlar da olsa dediğim gibi şu başlangıçta ve bitişte hata yapmadıkça onun dışında düzgün gider model.
Şu şekilde. Bakın sıra sonuna geldiğimizde tekrar şu son ilmeği de alalım. Artırıyoruz. Tek alıyoruz. Bu şekilde başlamıştık hatırlıyorsanız. Bu şekilde de bitiriyoruz arkadaşlar. Arkası yine hep ters olarak devam edecek. Evet, şu anda yüksekliğimiz arkadaşlar şurası yirmi beş santime yakın oldu. yirmi dört yirmi beş santim. iki üç sırada da kesme işlemi yaparak kapatacağız. Çok uzatmayacağız. Aniden kesilmiş olacak. Hani birden toplamak istiyorum. Ama ilmek sayımız epeyce fazla olduğu için bir sırada bunu yapamıyoruz tabii ki. Onun için iki üç sıra sürecek sanıyorum. Bunun dışında söylemem gereken boyu daha uzayabilir. Hani daha salaş, daha arkası torbalı dursun isterseniz biraz daha uzatabilirsiniz yüksekliğini. Onu da hemen söyleyelim. Şişimi bir değiştireyim. Şimdi bu uzunlarla örmem güçleşir. Evet, ilk ilmeğimizi yine alıp üçer dörder arkadaşlar nasıl alabiliyorsak şöyle bir dördü deneyeceğim. Görüntüde çok e, toplu, kötü, rahatsız edici durmazsa öyle alalım. Çünkü ilmek sayımız dediğim gibi epeyce fazla. Sadece düz örerek kesip kapatacağım. Bu şekilde toplayarak ilmek sayısını azaltıyorum. Bu torbalı duruşunu e, koruyabilmek için bu şekilde kesmek zorundayız. Hani iki iki kesersek eğer çok uzar sıra sayısı olarak. O da duruşunu elbette ki etkiler.
Bu şekilde sıra sonuna kadar eksiltiyoruz ilmeğimizi. Sona geldik. üç tane kaldı. En sondakini dikiş için bırakıyoruz arkadaşlar. Şu iki taneyi alıyorum. Şunu yine tek alıyorum. Şişimi yine değiştirdim. Arkadan da üç dört, şu anda üç rahat geldiği için dört biraz sorun olabilir diye üç üç alıyorum. Dediğim gibi ne kadar çabuk, ne kadar birden kesersek, az sırada kesersek o kadar güzel sonuç elde edeceğiz. Onun için tersten de kesiyorum. Sona geldik yine. En baştaki dikiş ilmeğini tek alıyorum.
Burada artık ipimi keseceğim. Dikişini de dikebilecek kadar keselim. Bir yün iğnesi yardımıyla şişten çıkarıp kalanı büzdüreceğim arkadaşlar. Burada ipi çekiyorum. Dilerseniz şu aşağı kadar tabii şöyle tersini çevirip şuradan dikebilirsiniz. Zor gelirse burayı büzdürmeden alttan başlayıp direkt öyle de dikebilirsiniz. Fakat hani salaş çok geniş bir model olduğu için çok da zor olmaz. Hemen bunu şuradan tekrar en baş kısmından geçireceğim. İyice sıkılayıp bakın şöyle hemen tepesinde göstereyim. Şöyle bir görüntü oluşuyor orada. İyice sıkmamız lazım. Ve buradan sabitledikten sonra dikmeye başlayalım. Şöyle karşılıklı gelen ilmeklerden geçerek alt kısma kadar dikiyoruz.
Şu ipi de çekelim şöyle iç kısmı. Bir tığ alayım. Sonrasında bakalım nasıl oldu beremiz. Dediğim gibi ben boyunu çok uzatmadım. Yüksekliğini, şu kısmını kızım kullanacak. Onun isteğine göre uyarladım. Fakat sizler bu e, boy kısmını, yükseklik kısmını daha da uzatıp daha salaş, böyle daha arkaya dökülen bir bere elde edebilirsiniz. Hemen şöyle bir tane de pompon geçirelim istiyorum. Ve sonrasında bakalım nasıl olacak beremiz. Tepesini şöyle tekrar göstereyim. Şuradaki volanları, bu kıvrımları birden kesmemiz sebebiyle daha güzel duruyor.
Bunu da şimdi şöyle idareten bağlayalım. Sonra ben onu sabitleyeyim istiyorum. Evet. Beremiz tamam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle model çok kendini belli etmese de bir de e, manken üzerinde bakıp kapanışımızı öyle yapalım istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Söylemiş olduğum nokta şurası. Bakın boy kısmını biraz daha uzatırsanız burası daha e, alta doğru düşük ve daha salaş durabilir. İsteğinize göre. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir bere oldu. Umarım beğenirsiniz. Evet, yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.